Arkadaşlar selamlar herkese. Şimdi Sabri abimizin yanındayız. Kendisi de benim gibi Vigo'da esnaf kuryelik yapıyor. Şimdi abimizde CBF 150 var. Biliyorsunuz vitesli motorlarla kuryelik yapmakla ilgili birkaç şey sormuştu. Ben de abimizi yakalamışken şöyle video çekelim dedik. Abi nasılsın öncelikle?
Hamdolsun, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ ol, ben de iyiyim.
Allah iyilik versin.
Şimdi abi sana öncelikle şunu sorayım. Vitesli motosikletlerle hani kuryelik yapmak mantıklı mı sence?
Ekonomik açıdan mantıklı. Çünkü bakımı daha ucuz.
Hı hı.
Artı parçaları bu motorla baktığımızda, CBF olarak baktığımızda çok ucuza bulabiliyorsun piyasada parçalarını da.
Tabii.
Artı yönleri var, eksi yönleri var ama hani ben bunu düşündüm. Ben de PCX de var.
Hı hı.
Ama bakımları daha pahalı. Ondan sonra ufak bir kaza yapsak, şey yapsak daha maliyetli olacağı açısından bunu düşündüm.
Daha maliyetli değil mi? Tabii.
Geçen gün rüzgarda devrildi motor.
Geçmiş olsun.
Kaldırdım, kaldırdım, devam ettim. Yani hiçbir parça değişimi gerektirmeden, herhangi bir kaporta şey aksamı çıkmadan, bana masrafı çıkmadan devam ettim yani.
Tabii.
Ama hani artısı var, eksisi var kendince ama ben yapıyorum.
Tabii tabii kesinlikle. Tabii.
1,5 aydır bununla yapıyorum ama öncesinde kendim şahsi de kullanıyordum.
Tabii.
Bunu değerlendirdim, düşündüm. Kullanıyorum yani.
Yani temiz bir motor aldıktan sonra arkadaşlar Sabri abimizin de dediği gibi mantıklı yani, niye yapılmasın? Sonuçta maliyet açısından biraz daha uyguna gelmiş oluyor.
Evet.
Yani işte PCX'lerin gerçekten çok parça maliyetleri falan çok, kaza yaptığınız zaman yani kimle görüşsem görüşüm aynı şeyi söylediler abi. Yani gerçekten çok maliyetli.
Tabii bakım araları çok pahalı.
Yani geçenlerde Honda'da konuştuk gittim abi görüştüm. Bir arkadaşla şanzımanla motorda sıkıntı çıkmıştı.
Evet.
10 bin liraya yakın bir masraf çıkartmıştı yani.
İşte evet.
İşte <laughs> ticaret yapmaya çalışırken ocağımıza <laughs> incir ağacı dikmiş gibi olacağız yani.
Aynen. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben motoru iki ay oldu alalı.
Hı hı.
2 ay önce aldığımda ben sadece düz gidiyor mu diye baktım. Bindim motorun üzerine.
Hı hı.
Debriyaj ve motorunu yaptırdım bu 1,5 ay içinde.
Hı hı.
Yani arkadaşım yaptı. Otoparkta söktük kendimiz. Aldık taktık.
Hiçbir sorun olmadı değil mi abi?
Yani 1,5 milyara hem motor yapıldı hem de debriyaj yapıldı komple.
Yakın masraf olmuş ya. Anladım.
Yani onu öyle söyleyeyim. Hani aynı tabii arkadaşımız usta yani.
Tabii kendin yapınca daha uyguna geldi değil mi abi yani?
Hani kendisi sağ olsun geldi, hatırımı kırmadı.
Tabii.
Geldik otoparkta yaptık.
Peki yağmurda çamurda falan çok sıkıntı yaşıyor musun abi mesela?
Yok valla ben tente de var bunda ha bu arada.
Hani ha öyle mi?
<laughs> Üzerinde şu tentesi de var.
<laughs> Abimizin
Ekipman yaptım şöyle malzeme şeyi yaptık böyle.
motoru gösterelim abimizin.
Aynen. <laughs> O zaman akşam bir çok karanlık olduğunda birazcık sıkıntı oluyor ama Çok da güzel yani.
<laughs> Ama gene güzel korumuşsun abi.
Aynen ıslanmıyor.
Bak cam takmış abimiz, tente koymuş. Alt taraftan abi, şu alttan hani yağmur genelde alıyorlar. Ha sen gerçi şu şeyi takmışsın.
Şunu taktığım için aynen ıslanma olmuyor bende.
Diz korumalığı koyduğun için aynen sorun olmamış. Tabii lastiklerinde kışlık mı abi?
Yok yani kış bitiyor diye normal yazlık şey üzerinde.
Normal. Aynen normal takmışsın.
Yaklaşık 40 kuruş 45 kuruş aralığında yakıyor bildiğim kadarıyla.
Aynen doğru.
Bu da şu anda son zamla birlikte, dünkü yapılan zamla birlikte 60-65 kuruş aralığında yakıyor benim motoru.
Hı hı. Ya yakıt konusunda da çok şey değil abi aslında.
Yani
Can yakmıyor yani baktığın zaman.
yok yok, hani zaten hani birçok arkadaş 200-250 cc'lik motorlarla yapıyor, skuterlarla.
Hı hı. Tabii X-Max'lerle falan da yapan var ya.
Onlar aynen onlar bundan fazla yakıyor öyle baktığımızda ve onların bir de bakım aralığını baz aldığımızda daha maliyetli yani ama bu o yönde de iyi yani.
Değişik motorlarla. Kesinlikle abi. Hı hı. Daha mantıklı. Ya gerek yok ki bence de abi ya. Çok büyük motorlarla Forza ile falan yapan da var mesela.
Hı.
Eski kasa Forza bilirsin abi, görmüşsündür.
Var var ya, aynen o görüyor musun trafikte?
Konfor açısından falan tercih ediyorlar galiba. Yani mantıklı mı bilemedim ama tabii yakıt anlamında.
Ha, Activa S'ler var yani onlarla yapılır belki ama şunu söyleyeyim. Activa S'i ben bunu aldığımda 30 milyar civarında fiyat istiyorlardı.
Hı hı.
Ben bunu 14 milyar aldım.
Bayağı önceden almışsın.
Masraflarla 15-16'ya falan geldi bana motoruyla birlikte.
Hı hı. Çok uçtu fiyatlarda ya.
16'ya geldi.
Tabii.
Yani yarı yarıya fiyat var. Yani iki tane bu motordan alabiliyorsun. Activa S alana kadar.
Kesinlikle abi ya. Yani mantıklı.
Yani aynen o da scooter, onun da masraflarını baz aldığında sonuçta aynı maliyet, debriyaj olayı falan bakım istediği için bundan daha sıkıntılı yani.
Dediğin gibi. Tabii. Kesinlikle. Lastikleri de geniş yanaklı. Hem yol tutuşu da daha iyi.
Evet.
Yani mantıklı ya.
Bu güzel yani hani düşünenlere, soranlara şöyle söyleyeyim. Vitesli motorla ben yapıyorum yani. <laughs> 20 senelik motorcuyum yani yapıyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol abi. Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Umarım hani alacak ya da düşünen arkadaşlara biraz böyle bir <laughs> yansıtmış olduk.
Aynen inşallah kazasız belasız bir şekilde yapmak isteyen arkadaşlarına nasip olur yani.
Faydalı olmuştur yani. Amin abi. Çok teşekkür ederim.
Hayırlısı.
Çok sağ ol abi.
Ben teşekkür ederim.